Niye?
Aa, Esila bebek olmuş.
Niye? Niye? Emzik, emzik, emzik.
Emzik mi istiyorsun?
Evet.
Ah, ah bakalım. Al emziğini. Al kızım al. Piş, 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 piş. Hadi uyu bakalım. Uyu uyu uyu. Aa!
Niye? Niye?
Ne?
Niye?
Aa, niye atıyorsun?
Niye?
Aa kızım emziğini.
Niye?
Al al al. Piş, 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 piş. Uyu. Aa!
Mama, mama, mama.
Sen kaka mı yaptın? Dur bakayım. Bakalım. Püh, kaka yapmış. Annesi. Annesi dur, annesini çağıracağım senin üstünü. Ben kakanı değiştirsin bekle. Hadi annesi kaka yapmış, onun bezini değiştir.
Ne oldu? Aa,
Ay nasıl kaka yapmış. Bekle bekle, şimdi senin bezini değiştirecek.
benim yavrum. Sen neden böyle kaka yaptın böyle?
Esi kaka yapmış.
Çok pis kokuyorsun şu an.
Heh, dur. <laughs> Ha, tak tak bezini tak. Tak. Aferin sana.
Koli bandıyla bantlasın.
Ay bez de taktı. Ha, tamam.
Ay benim bebeğim.
Şimdi onu ayağında salla, tamam mı? Ben yastık getireyim, bekle. Sen uyuyacaksın şimdi, tamam mı bebeğim? Hadi bekle.
Kaç saat uyusun?
Getirdim. Hadi annesi bebeği şimdi salla. Heh, yat bakalım bebek. Aferin. Heh, hadi.
P.
Aa, uyu çabuk çabuk uyu. Heh, hadi.
Olmaz. Uyuman lazım.
Piş, piş, piş. E, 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 susun çocuklar. Ay emziği düştü, emziği düştü. Ay, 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 piş, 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 piş.
P.
Ah! Aa, ne oldu, bu mama mı istiyor acaba?
Ma. Evet.
Evet dur mama getir. Mama getirelim onu. Sen susadın mı yoksa su mu istiyorsun?
Ben matak.
Hmm. Ne? Ha tamam, bir dakika bir dakika.
Man.
Suyunu iç, ondan sonra oyun oynayacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Hmm. İç iç bakalım iç. Aa uçak geliyor, uçak geliyor.
Elif.
Hoppa. Aferin sana bebeğim. Uçak geliyormuş. Hadi aç ağzını, aç ağzını.
Uçak gel gel gel.
Geldi evet. Aferin sana. Hadi bir tane daha. Aferin sana. Hadi şimdi uyusun yeter. Hadi şimdi. Hadi uyu.
Uyumak istemiyorum.
Hadi bakalım. Ay burun. Ay çocuğun burnuna geldi. Hadi bakalım uyu. Piş, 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 piş.
Ee, ee.
Niye?
Aa bu çocuğun gazı mı var? Annesi bunun gazını çıkart.
Senin gazın mı var?
Hadi gazını çıkart, gazını.
Arkana dön. Ya da böyle
Kuca. Heh. Hadi piş. Heh, vur vur gazı çık çık. Şimdi pırt yapacakmış. Hanimiş pırtlar. Hadi pırt yap kızım.
pırt yapacağım.
Hadi pırt yap bakalım.
Pırt yap.
Hadi pırt. Ay. Ah, ah çıkıyor galiba. Pırt yap. Pırt yap. Ay nasıl da pırt. Ay çok kötü koktu. Aa, ah, rahatladı şimdi. Püh, buraya kadar koku geldi Esila. Nasıl pırt yaptı? Kesin bu kakasını da yapmıştır. Hadi yat kızım yat. Anne bezini değiştirsin. Galiba bu çok pırtladı. Bence bu kakasını yapmış olabilir. Bir koklasana bakalım.
Be, aha. Üf. Sen yat sen yat, bebekler kakayı ellemezler. Ay çok merak ettim bakayım. Aa, su kaka yapmış. Ay dur bakayım bakayım. Çocuklar gördünüz mü? Ay, Esila.
Ben de duyuyorum ben.
Esila.
Düşecek düşecek.
Ay kakalara bak Esi. Ay ben bunu atayım. Hemen geliyorum hemen. Ay nasıl atayım ben bunu, nereye atayım? Böyle sallayayım. Eh! Ay, halıya düştü. Ben sana şimdi bak yapacağım bak. Bak şimdi bak bak. Araba, kamyon, taksi, jip, bibi. Araba, kamyon, taksi, jip, bibi. <laughs> Bana bak. C E. Esi bana bak.
Evet, lik, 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 lik,
Bak bak. C E. C E. E, like mı istiyorsun?
lik,
Like değil, like like.
lik, like, like.
He, like, like atacağız değil mi? Kanalımıza abone olmayı da unutmayın de. Bak bir tane daha.
Aa,
Sonra bak ben sana bir şey yapacağım. Sürpriz bir şeyler var bende.
sen bu bu.
Bak şimdi bak bak. C E. Bak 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 bak.
Adı.
C E.
Adı.
Alkış. Hadi gel bakalım, şu etiketler var. Çok güzel. Bakar mısın?
Ben aldım.
<gasps> Rengarenk. Hadi gel şimdi bunu anne sana yapıştıracak. Bunu yüzüne hangisini yapıştıralım annesi?
Ben, ben bakayım.
Hadi seçsin kardeş, seçsin kardeş. Kardeş seçsin.
En çok çok güzel bir çiçek.
Hı. Hadi otur yat sen yat. Anne yapıştıracak sana şimdi. Aa, burnuna yapıştırdı. Ay, yapıştır yapıştır Burak, güzel oluyor öyle. Evet çok güzel.
Bu ne?
Evet. Onu da yapıştırıyor.
Bu ne?
Bakalım neymiş o? <gasps> Yılan. Çenene yapıştıralım. Heh, tamam. Bakalım bakalım nasıl olmuş bebekçik.
Bakın bakayım bakayım.
Bebekçik çok tatlı olmuş.
Ben ben bakacağım şimdi.
Hmm. Bakalım neler varmış. Uh, bir sürü renkler var. Bir sürü şekiller var.
Bir, onları ben aldım.
Evet, onları sonra kitabına yapıştırırsın. Bu kadar yeter, tamam mı? Hadi şimdi annesini ayağında sallasın, uyutsun. Tamam mı aşkım? Uyuyacağız.
Kızımı?
Hadi uyuyucu. Gözüne hayır. Gözüne değil. Emziğin nerede senin? Hah, al emziğini. Hadi uyu bakalım. Hadi dön arkana, popona vurayım. Belki uyursun böyle dön. Hadi annesi poposuna vur, poposuna. Piş, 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 piş.
Ee,
Uyumuyor mu ya? Masal mı anlatalım buna? Ne anlatalım?
bir varmış bir yokmuş.
Heh.
Evvel zaman içinde.
Heh, uyu kızım uyu.
Kalbur zaman içinde bir kız varmış.
Piş, piş. Bir tane küçük bir kız varmış. O küçük kız sürekli miye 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 diye ağlıyormuş. Hadi Esila sen devam et. Esi, Esila. Hadi ben videoyu kapatıyorum şimdi.
Hmm.
Bebek oyunu bitti. Biz Esila'ya bugün bütün...
Mia!
Aa, Hala ağlıyor ya.
Evet.
Hala ağlıyor. Bakayım ne o ya? Esila. Senin kaka, kakalı bezin orada kaldı. Dur şu kakalı bezini alayım da çöpe atalım o kakalı bezini. Ay ne kadar kaka bez. Kaka bez. Bak bak. Bak gördün mü nasıl kakalar yapmışsın sen. Ay çok kötü kokuyor. Kokla. Kokla.
Ya.
Aa, kakaya. Esila senin kakanda örümcek var. Esila kakanda örümcek var anneciğim. Ay, al bu örümcekler, kakaya örümcekler olmaz. Bak bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi çocuklar böyle yapacağız. Ondan sonracığıma hayır yapıştırma anneciğim. Bunu atacağız şu kaka oldu. Böyle saracağız. Sonra buradan buraya yapıştıracağız. Esila hala yaramazlık yapıyor, gördünüz mü? Bunları da alın oradan çiçekleri. Deftere yapıştırırsın. Bunu da alacağız. Sonra bunu götüreceğiz. Çöpe atacağız. Iy, çok kötü kaka oldu. Esila hadi emziğini al sen yat. Uyu tamam mı? Ben şimdi gideceğim, mamaları hazırlayacağım. Hadi bakalım. Piş, piş, dön arkanı. Dön arkanı uyutayım ben seni. Aa, aa, nasıl bebeksin sen? Hadi söyle bakayım. Anne.
Baba.
Hayır. Anne.
Baba.
Hayır. Anne.
Baba.
<laughs> Anne de, anne de. Anne.
Baba.
Hmm, çok sinirlendim sana.
Abla de.
Seni gidi seni. Seni gidi seni. Arkadaşlar Ayşecik Tuğbe kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.